Halk ekmeklerin büfeleri çoğalsın. Mesela koskoca Gazi Mahallesi ne kadar büyük bir yer. Halk ekmeğin büfeleri az. Ya 3 tane ya 4 tane. Ama o kadar çok büyük ki burası. Yetmiyor.
Millet kuyrukta ekmek için saatlerce bekliyor. Talep çok, bir şey kalmadı bizde, güç kalmadı.
Niye bu kuyruk var? Bugün normal ekmek 2 milyon. E şimdi herkes bu, hani bir ailede 5 kişi varsa 5 tane ekmek alırsa ne olur? Dünyanın parası.
Bir saat bekliyorum. Ekmek kalmıyor. Fabrikaya yürüyorum. Şu şey tuz fabrikasının oraya.
Üç tane çocuğum var, evlenmek yok. E nasıl evlenecek, geçinmez ki? Her şey pahalı. Bizim emekli, bizim asgari ücret sıfır.
10 tane ekmek alan var. Adam alamıyor. Gidiyor halk ekmeği alıyor. Yani iki ekmek için kuyruğa giriyor.
Sırf adam iş yapmasın diye her türlü katakuntuyu yapıyorlar. Ben bir halk olarak zaten Cumhurbaşkanı'nı gerçekten kanalda bile izlemek bile istemiyorum. Bu yayınlansın, bütün kanallarda da söylensin. Bu CHP'nin çalışmasını bırakmıyor. Tutturmuş ey CHP, ey CHP dedikoduyu bıraksınlar. Bıraksın, ülkenin ekonomisine baksın. İnsanlar aç, susuz. Diyorlar ya biz bu yardımı yapıyoruz, şu yardımı yapıyoruz. Ben biraz önce belediyeye gittim, PTT'ye. Halen bir 50 lira para verecek. Bugün git, yarın gel. Bir şey yaptıkları yok. Benim eşim sigortasız. Kiracı bir insanım. Geçinemiyorum. Yok 1000 lira yardım ettim. Ya bir 1000 lira yardım etti, ikincisini verler. Yok daha vermiyoruz. Bu insanlar geçinemiyor. Halk geçinemiyor. Sen çalışamıyorsun kardeşim, tamam mı? Bırak başkaları çalışsın. Başkalarının çalışmasına da izin versin, müsaade etsin. Zaten AK Parti dönemi bitti. Bitti. Halk olarak bitti. Bunu yayınlansın. Bütün kanallar gerçekten verirsin. Artık biz onu görmek istemiyoruz. Ben de zamanında AK Parti'ye oyumu verdim. Ama keşke ellerim kopsaydı da ben ona oy vermeseydim. Bunu yayınlayın. Gerçekten yayınlayın. Bir halk olarak ben artık AK Parti'nin yalanlarından, iftiralarından bıktım.
Halk olarak ne yapmalıyız? Bu adam benim hakkımı yiyorsa o adamı değiştireceksin. Nasıl elbisem kirleniyorsa bunu değiştiriyorsan, başkasını giyiyorsan onun gibi bir şey yani.